Evet arkadaşlar, Hacı Bektaş Veli'deyiz. Çilehane bölümüne geldik. Büyük bir bahçe, büyük bir alan, yeşillik, çam ağaçlarıyla dolu. Ve burada yerde gördüğünüz gibi bir sürü taşlar var. Onları çarpmadan gidelim. O taşları anlamı da şu. Buraya gelen kişiler bu taşları üst üste dizerek dilek diliyorlar. Ve bu taşlar yıkılmazsa dileklerinin gerçekleşeceğine inanılıyor. Çarpmadan şöyle geçelim biz de. Gördüğünüz gibi her yer, burada her yer, bütün boş araziler, taşlar bu şekilde üst üste dizilmiş burada. Umarım herkesin dilediği gerçekleşir. Bütün bölge bu şekilde. İlk gördüğümde bir anlam veremedim. Daha sonra sordukça öğrendik ve biz de buraya aynı şekilde taşlarımızı dizdik.